Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosuyla birlikteyiz. Nana Yaman'a tüm gerçekleri anlatmak istiyor. Çünkü Nana her defasında söylediği yalanların ağırlığını taşımakta zorlanıyor. Ama Nana'ya Yusuf'tan ayrılma korkusu her defasında engel oluyor. İdris para için Nana'yı öldürmek istiyor. Belki de Nana bu sayede Aziz'in katilinin İdris olabileceğini düşünebilir. İdris'in tüm yaptıkları artık ortaya çıksın. Bu konu daha fazla uzatılmasın. Tüm kötüler hak ettiği cezayı çekmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Hepimiz Yaman'ın gelip Nana'yı kötü adamlardan kurtaracağını biliyoruz. Nana ilk defa kendini ölüme bu kadar yakın hissedecek. Nana daha önce defalarca Yaman'ın hayatını Yaman'ın haberi olmadan kurtarmıştı. Şimdi hayat kurtarma ve kahraman olma sırası Yaman Kırımlı'da olacak. Yaman Nana'ya korumaları beklemediği için kızacak, bir güzel azarlayacak. Nana Yaman'a yine yalan söyleyerek bu işten de kurtulmayı başaracak. Yaman Nedim'e telefon edecek ve olanları anlatıp gölge düşmanını hemen bulmasını söyleyecek. Nedim'in hiçbir şey bulamayacağını biliyoruz. Nedim daha sonra kesin konağa gelip Nana'ya geçmiş olsun demek isteyecek. Yaman zaten Nedim'i hastanede elinde çiçekle gördüğünde kıskanmıştı. Yaman Nedim'i bir kez daha Nana'dan kıskanacak. Son yaşanan olaylardan sonra Nana Yaman'dan uzaklaşmak isteyecek. Şimdi de Yaman Nana'yı konakta aramaya başlayacak. Yaman'ın gözleri sürekli Nana'yı arayacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.